Evet değerli dostlar. Dünyada güven çok önemli. Eğer güveni kaybettiğin an bitmişsindir. Ben kırk dokuz yaşındayım. Yani kırk sekizi bitirdim zannedersem. Yani ben bir kırk dokuz yıl daha yaşamayacağım. Bir yıl bile yaşamayacağım belki. Ama ama güvenilirliğini kaybettiğin an bitmişsindir, yoksun. Gerçi ben güvenilirlik noktasına pek inanmıyorum. Çünkü güvenin bu dünyada ve yeryüzünde hiçbir yeri yok. Ben çünkü güvendiğim için kaybettim. İnsanlara güvendim. Kendime güvendim. Hep kaybettim. Kimse, kimse, en yakınım bile benim üzerime oynayamaz. Elhamdülillah. Teslim ettiğini teslim ettiğin gibi alırsın. O zaman fırıldaklık yapmaya gerek yok. Üç günlük dünya. Bugün varsın, yarın yokum. Bugün varım, yarın yoksun. Belki bu son görüşmem. Belki son beni dinleyişiniz. Neyse. Ben güveni, güvenli olmanın, güvenilirlik derecesinde yüksek olmanın bir insan olarak olduğumu düşünüyorum. Güneş balçıkla sıvanmaz. Balçığı sıva, sıvarsın balçığı güneşe, güneş o balçığı kurutur. O yüzden balçıkla gelmeyin bana. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Benden bu kadar. Kimsenin makamı, kimsenin şanı, kimsenin mesleği, kimsenin parası, kimsenin malı, mülkü umurumda değil. Varsam, doğru olarak varsan varız. Yanlış olarak varsan inan ki yokuz. Hoşça kalın. Her şey Allah'ın istediği gibi olsun. Rabbim dünya üzerinde dönen dolapları nuruyla inşallah yok etsin. İnşallah.